Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi Kasım Cumartesi günü sizler için sekiz maç analizinde bulunacağım. Fikstür güzel arkadaşlar. Güzel bir kazançlı bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. Hafta sonu zaten hafta sonu hem katıl gruplarımızda olsun hem analizlerimiz olsun. YouTube'da vermiş olduğum analizler genelde büyük ölçüde başarıyla geçiyor. İnşallah hep birlikte güzel kazançlara imza atarız. Yani burada baktığım zaman gerçekten hafta sonunki fikstürünü beğendim. Buradan güzel bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Onun dışında arkadaşlar YouTube katıl gruplarım var. Ben zaten YouTube'da burada video olarak analiz olarak veriyorum. Sadece analiz ve tahmin üzerinden paylaşımda bulunuyorum. Burada kupon vermiyorum. Onu bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. YouTube katıl gruplarımda kupon veriyorum. üç tane zaten grubum var arkadaşlar. Grup bilgisi YouTube e, sayfamda zaten video olarak mevcut. E, katılıda tıkladığınız zaman hemen üstte zaten arkadaşlar videosu da çıkıyor. Eğer ki kupon ve analizlerimi beğeniyorsanız arkadaşlar hangi grubuma kendinizi daha yakın görüyorsanız o grubu e, girmek isteyen arkadaşlarımız YouTube katıl üzerinden katılabilir. Telefonu iOS veya katılırken problemi yaşayan arkadaşlarımız iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabından bizlere ulaşırlarsa ben oradan yardımcı olurum. Ayrıca arkadaşlar yaptığımız başarıları YouTube'un topluluk sekmesinden de paylaşıyorum. Hem de Instagram'dan, yani iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan da hikaye ve gönderi şeklinde de paylaşımda bulunuyorum. Ve hızlı bir şekilde maçlarımıza geçecek olursak ilk mücadelemiz Çaykur Rize Kayserispor mücadelesiyle başlayalım arkadaşlar. Çaykur Rize şu zamana kadar toplamış olduğu ligdeki bütün puanları kendi evinde topladı. Onu da bir kez altını çizerek söyleyeyim. Ama tabii ki de baktığımız zaman taraf açısından riskli bir mücadele. Kayserispor'da üç maçlık yenilmezlik serisiyle devam ediyor. iki maç berabere kaldı. Bir maçta galip geldiler. Yani baktığımız zaman dediğim gibi taraf açısından biraz riskli dursa da bir tık sanki Rize öndeymiş gibi de duruyor arkadaşlar baktığımız zaman maça. Çünkü Rizespor'un da son hafta, mesela geçtiğimiz hafta düzeltiyorum, son karşılaşmasında Konyaspor ile karşılaşmıştı ve deplasmanda arkadaşlar nereden baksanız otuz tane şut çektiler. on isabetten de fazlaydı herhalde yanılmıyorsam. İsabeti var kaleye ve birçok net pozisyonu var. Ayrıca direkten dönen topu var vesaire vesaire. Yani o kadar çok pozisyona girdi ki, o kadar çok de, net pozisyonlara girdi hatta ki değerlendiremedi. İşte futbolda böyle bir şey arkadaşlar. Bazen o top kaleye girmedi mi girmiyor. Zaten baktığımız zaman V A R sistemi iptalleri, kırmızı kartlar, penaltı kaçırmalar, işte direkten dönen toplar, bir dünya pozisyona girersin o top kaleye girmedi mi girmiyor. Bu da futbolun şansı arkadaşlar. İşte o düdük çaldıktan sonra kimse bunu tahmin edemiyor. E, o yüzden e, taraf açısından baktığımız zaman arkadaşlar riskli bir mücadele olarak görüyorum. E, Rize'nin de son dönemki Konya'daki performansı ve şu zamana kadar ligde aldığı puanların hepsini kendi evinde almış olması sebebinden dolayı da bir tık sanki Rizespor E, galibiyete yakınmış gibi duruyor. Ama yine de ona girilmek riskli. Yani böyle Ekstra kuponlarınızda vesaire belki atabilirsiniz ama yine de riskli. Kayserispor açısından baktığımız zaman arkadaşlar Kayserispor tamam ligden belki uzaklaşmış, e, düzeltiyorum kümeden belki uzaklaşmış gibi görünseler de yani sezonu eğer kırk üç kırk altı puanda bu iki takım da tamamlayamazsa zaten otomatik bizim ligden düşüyorsun kardeşim. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer bu ligde kırk üç kırk altı puana ulaşamıyorsan otomatikmen düşüyorsun. Yani bazen kırk puanda filan ligde kalmaya yetiyor ama kırk üç kırk altı benim çıkardığım analiz bu arkadaşlar. Yani ligde kalmak istiyorsan kırk üç kırk altı puan toplayacaksın. Bu karşılaşma her iki takım açısından sıkıntılı bir mücadele arkadaşlar. Baktığımız zaman Rize açısından daha çok sıkıntılı. Çünkü Rize artık bir ritim bulup bir seri yakalamak e, isteyecektir. Mutlak üç puanla e, maça çıkacaklardır. Çünkü başka çareleri yok. Bir ritim bulmaları gerekiyor. Bazen de arkadaşlar bayır aşağı yuvarlanmaya başladığın zaman yuvarlanıp gidiyorsun yani. Bir şeyde ritmini bulduğun zaman mesela bakıyorsun galip gelen takımlar sürekli bir ritim bulduğu için puan kaybı üç beş hafta e, kaybetmeden devam ediyorlar. Yenilmiyorlar öyle söyleyeyim ama kaybeden takım da sanki böyle takılı plakmış gibi kaybedip kaybedip gidiyor yani. Öyle de bir moral var Çaykur Rizespor adına yani futbolcularda. Öyle de bir baskı oluşuyor hem moralmen motive olarak da arkadaşlar. Bu mücadelenin en ideal tercihi bence karşılıklı gol var arkadaşlar. Yani tarafa hiç bulaşmayın bence. Karşılıklı gol var. Eğer böyle bir kırmızı kartlar vesaire absürt bir durum olmadığı sürece rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. İki takım da birbirine gol bulur. Karşılıklı gol var. Çaykur Rize Kayserispor maçı için en ideal tahminim arkadaşlar. Siz de aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Sampdoria Hellas Verona mücadelesi. Hellas Verona tabi baktığımız zaman geçtiğimiz hafta iki bir Empoli'yi kendi evlerinde yenmeyi bildiler. Ama kendi evinde gerçekten Verona iyi takım arkadaşlar. Büyük takımlara da zaten kök söktürdüğünü takip eden arkadaşlarımız bileceklerdir. Ama aynı performansı deplasmanda sergileyemiyorlar arkadaşlar. Tamam, Napoli mücadelesinde iki hafta önce berabere kaldılar ama yani Verona deplasman takımı değil yani öyle söyleyeyim ama kendi evinde güvenin yani. Kendi evinde Verona'ya her türlü golüne de girin, e, M B S'sine de girin. Yani o yüzden maç sonuna da girin yani. O yüzden Verona'yı ben deplasmanda iyi bulmuyorum ve bu mücadeleden de gol yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü Sampdoria'da kümeye yaklaşmaya başladı. Onlar da geçtiğimiz hafta belki Salernitana yanılmıyorsam öyle zayıf bir rakip karşısında deplasmanda iki sıfır gibi net bir skorla galip gelmeyi bildiler ama kendi evinde onlar da bir reaksiyon verecektir ve bir çıkış arayacaklardır. O yüzden burada yine taraf açısından sıkıntılı bulduğum mücadelelerden bir tanesi karşılıklı gol var. Yine bu mücadeleyi ben karşılıklı gol var olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Yani sıfır sıfıra bağlanmazsa bir tarafın gol bulsa yani hiç fark yapmaz. Ya Verona atsın ya Sampdoria atsın. Bu mücadele mutlak bence karşılıklı gol vara çok yakın bir mücadele olarak gördüğümden dolayı Karşılıklı gol varı sizlere ideal olarak sunuyorum. Sizler de aynı görüşteyseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, üçüncü mücadelemiz Liverpool Southampton mücadelesi. Baktığımız zaman Liverpool'da çıkış sürüyor ve artık zirveye yaklaşıyorlar arkadaşlar. Yani ben burada bir Liverpool'dan bir takılma beklemiyorum. Tabii ki de futboldur olur, şanssızlıktır olur. O top kaleye girmedi mi girmiyor gerçekten ama Liverpool'da böyle bir takılma beklemiyorum burada arkadaşlar. Tamam, Southampton da tehlikeli bir takım arkadaşlar. Ee, her ne kadar e, onlar da belli bir grafik çizmişlerdi. Bir yenilmeme serisi yapmışlardı. Geçtiğimiz hafta kaybettiler ama yani burada baktığımız zaman Liverpool'a e, diş geçirecek bir takım olmadığını düşünüyorum. Ben Liverpool'un kendi evinde rahat bir galibiyet bekliyorum açıkça konuşmak gerekirse. üç sıfır üç bir skorum da bu, bu mücadele için. O yüzden ben hiç hani üç sıfır üç bire de girmeyeceğim. Maç sonu bir ve iki buçuk gol üstü olur arkadaşlar. En ideal tercihim bir elli oranı var. Bence bu mücadelenin en ideal tercihi Liverpool kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Tamam, yurt dışından belki oynuyorsun. Maç sonu bir ve bir buçuk üstü de cazip geliyorsa onu da değerlendirebilirsin ama Southampton'dan da gol bekliyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ee, Liverpool dediğim gibi tırmanışı devam edecektir. Burada herhangi bir hatada yine böyle üçüncü dördüncü sırada iki üç hafta boyunca kalır yani. Yoksa burada bir galibiyet geldiği zaman e, Chelsea'ye zaten bir puan gerisinde olacaktır herhalde. Yani yanlış hatırlamıyorsam puan durumunu. O yüzden ben burada Liverpool'dan seri bir galibiyet serisi beklediğimden dolayı kazanır ve iki buçuk gol üstü olur en ideal tercihim. Evet, bir diğer mücadelemiz Beşiktaş Giresunspor. Beşiktaş adına gerçekten işler hiç yolunda gitmiyor diyebilirim. Hem ligde olsun hem Şampiyonlar Ligi'ndeki yapmış oldukları kötü performans Beşiktaş adına iyi gitmediğini zaten herkes gözle görülür bir şekilde görüyor. Ama burada Giresunspor'da tehlikeli bir takım ve maç sonu bire bir otuz sekiz vermiş arkadaşlar. Ee, ben burada maç sonu biri tabii ki de kağıt üzerinde, futbolcu kalitesi üzerinde, yani oynanılan futbol belki Beşiktaş adına son zamanda tatmin etmese de yine bir futbolu var Beşiktaş'ın arkadaşlar. O yüzden hani burada maç sonu biri direkt zaten en ideal tercih olarak sizlere bir kere sunuyorum ama bir otuz sekiz oran vermiş. Belki yurt dışında daha yüksektir bu oran. Onlar direkt maç sonu bir olarak ya da bana bir otuz sekiz yetiyor diyen arkadaşlarımız maç sonu bir olarak değerlendirebilir ama ben biraz daha oran yükselteceğim. iki buçuk gol üstü olur. Ben Giresunspor'dan da gol bekliyorum bu mücadelede. Giresunspor'da katkı sağlayacaktır e, skora. O yüzden iki buçuk gol üstünü de size ideal olarak sunuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani oran sıfır düşük olduğu için maç sonu bir yoksa en ideal tercihim. Çünkü bu kadar kötü giderken artık kendi evinde Beşiktaş kendine geleceğini düşünüyorum bu mücadeleyi kazanarak. Çünkü aradaki kıstaç da açılıyor. E, onu da açtırmamak adına maç sonu biri zaten ben favori olarak görüyorum ama onun dışında ben oran yükseltmek istiyorum diyen arkadaşlar iki buçuğuna girebilir. Böyle maçın bir sıfır falan biteceğini de düşünmüyorum. iki bir, iki, işte üç bir tarzında ya da üç sıfır bile Beşiktaş net bir galibiyet alabilir burada. O yüzden iki buçuk üstüne de yönelebilirsiniz. Diğer mücadelemiz Juventus Atalanta mücadelesi. Baktığımız zaman alt görünümlü üç buçuk üstü maçı <laughs> arkadaşlar. Bakın alt gibi duruyor. Zaten Juventus'un son zamanlardaki yapmış olduğu maçlarda genel tabloya bakacak olursak ligde böyle genelde hep alt filan bitiyor. Hele ki büyük takımlarda yaptığı maçlar genelde böyle bitiyor ama burada alt görünümlü üç buçuk üstü maçı olarak ben yorumluyorum arkadaşlar. Her iki takımın da birbirine golünü bekliyorum. Atalanta zaten son zamanlarda formda. Tamam, Young Boys'ta belki üç üç berabere kaldılar ama yani ofansif güçleri tartışılmaz. Juventus da arkadaşlar kendi evinde tabii ki de mutlak galibiyet parolasıyla çıkacaklardır. Juventus'un golünden şüphem yok ama Atalanta'nın golünden de şüphem olmadığı için karşılıklı gol var. Bu mücadelenin en ideal tercihi. Ve bir diğer mücadelemiz Eupen Kortrijk mücadelesi arkadaşlar. Belçika Ligi geçtiğimiz haftalarda bu nasıl bir skorlar ya? Bütün maçlar üç buçuk gol üstü karşılıklı gol var, iki buçuk gol üstü ama böyle, bu ligin de şöyle bir laneti var arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta böyle bitti ya, bu hafta sıfır bir gole bağlanırsa da şaşırmam yani. Aynı böyle Almanya ikinci ligini bilecektir birçok arkadaşımız. Gerçi Almanya liginden uzak durun bari. Sergen Yalçın'ın dediği gibi gerçekten komik arkadaşlar bu ligler. Ne olacağı belli olmuyor. O yüzden biraz uzak duralım ama ben burada iki tane maç hazırladım sizler için Belçika Ligi'nden. Eupen Kortrijk. Bu mücadeleye en ideal tercihim arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Yani karşılıklı gol var niye diyorum? Ben bir tarafın üç sıfır yeneceğini düşünmüyorum. O yüzden iki buçuk gol üstü de aslında ideal duruyor ama iki buçuk gol üstü olacak olan maçı yani karşılıklı gol var olup da iki buçuk gol üstü olacağını düşündüğüm için karşılıklı gol var olarak değerlendiriyorum. Yoksa maçı iki buçuk gol üstü de tutuyorum ama dediğim gibi Eupen Kortrijk karşılıklı gol var en ideal tercihim arkadaşlar. Ve geldik son iki mücadelemize, Venezia Inter mücadelesi. Yani arkadaşlar ben her zaman çıkışta olan takımları değerlendiririm. Çünkü demin Rize mücadelesinde de örneğini verdim. Bayır aşağı yuvarlanan takımlar genelde hep yenilgi, mağlubiyetle devam ediyorlar serilerine ama çıkışta olan takımlarda kolayına yenilmiyor. Ben burada tamam Venezia'da geçtiğimiz hafta Bologna'da büyük bir sürpriz yaptı bence arkadaşlar. Ama Inter'i yenebilecek potansiyellerinin, kapasitesinin olmadığını düşünüyorum. Ee, Inter'de tabii böyle kırmızı kartlar vesaire abuk, abuk zubuk olaylar, bir futbol mucizesi yaşanmadığı sürece bu maçı rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Ama oranı arttırmamız gerekiyor. Ben burada sizlere arkadaşlar Inter kazanır ve bir buçuk gol üstü olur. Yani maçın da bir sıfır biteceğini düşünmüyorum. Hani Inter gibi bir takımın da bir sıfırına girilmez arkadaşlar. O yüzden Büyük sürpriz olur çünkü. E, çünkü oyuncu karakteri her şey ortada olduğu için yani Inter burada en az iki tane gol atar, kazanır. Tabii iki buçuk üstüne de gider bu mücadele baktığımız zaman ama ben biraz da sağlamcı olarak alıyorum arkadaşlar. Ee, Inter kazanır ve bir buçuk gol üstü olur. En ideal tercihim. Ve son mücadelemiz Charleroi Anderlecht mücadelesi. Yine Belçika Ligi'nden iki tane maç seçmiştim demiştim zaten videonun başında sizlere arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Charleroi Anderlecht mücadelesini karşılıklı gol var olarak değerlendiriyorum. Zaten iki tane maç verdim. Belçika'dan ikisini de karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. Ben bu iki maçın da arkadaşlar iki buçuk üstüne de gider. Hatta üç buçuğa da gider diye düşünüyorum. Ama gitse bile karşılıklı gol var olup gideceğinden dolayı karşılıklı gol var tercihini sunuyorum. Ama bazen biliyorsunuz geçtiğimiz hafta örneği de var. Gerçi geçtiğimiz hafta değil, üç gün önce Kulüp Brugge mücadelesi. Mesela biz katıl grubunda full çekecektik. Bütün kuponlarımız gelecekti. Sadece bir kuponumuzu Kulüp Brugge yatırdı. Karşılıklı gol varından yattık. Yani ne o ne bitti maç? beş sıfır bitti. Yani böyle durumlarla da karşılaşıldığı zaman gerçekten sinir bozucu <laughs> oluyor. Evet ama yani baktığımız zaman o mücadeleye beş sıfır bitmesi gerçekten e, yani tuhaftı diyebilirim. Ee, onun dışında dediğim gibi karşılıklı gol varın gıcık tarafı budur ama yine ritmi bozmadan mantığım bu benim arkadaşlar. Ben sürekli böyle oynarım karşılıklı gol varı. Çünkü bir daha hamallığını niye bekleyeyim ki iki buçuk üstü yazıp. Yani bazen bir birde de kalabiliyor. O yüzden hani böyle bir takımı değerlendirirken Paris Saint-Germain yapıyor mesela Metz'le. Paris tek başına dört tane de atar, beş tane atar. Yani o maça iki buçuk üstü girilir. Ama gidip de böyle birbirine denk takımlar e, yaptığı zaman iki buçuk üstü gireceğinize bence karşılıklı gol varı değerlendirin. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şansımız bol olsun. İnşallah hep birlikte güzel bir şekilde hafta sonunu geçiririz. Dediğim gibi katıl grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız e, bilgi almak istiyorlarsa videosu mevcut ya da katılamıyorlarsa da Instagram'dan yazarlarsa sevinirim. Herkese tekrardan bol şans.